Yine geometri ile ilgili bir e, test var elimde. Evde yapmanız için vermiştim. Şimdi çözümünü çekiyorum. Bunları e, önce güzelce kontrol edin. Kendi sorularınızla karşılaştırın. E, ve çözümü dikkatli dinleyin. bir. Tabanları kare şeklinde, yan yüzeyleri dikdörtgen şeklinde olan kapalı geometrik şekle ne denir? Tabanları kare şeklinde ise, yan yüzeyleri dikdörtgen şeklinde ise bu bir kare prizmadır. Tabandan alır özelliklerini, adını demiştik prizmalar. Prizmaların tamamının yan yüzeyleri dikdörtgen şeklindedir. Tabanları farklıdır. Dört kenarı birbirine dik ve eşit olan geometrik şekle ne denir? Dört kenarı birbirine dik ve eşit. Ne demek bu? Dört tane kenarı var. Bütün açıları dik açı şeklinde ve bütün kenarları birbirine eşit. Bu karedir. Bir karenin çevresi ile dikdörtgenin çevresi, çevre uzunluğu eşittir. Dikdörtgenin uzun kenarı seksen santimetre, kısa kenarı altmış santimetre olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Bir karenin çevresi ile dikdörtgenin çevre uzunluğu eşittir. Dikdörtgenin uzun kenarı seksen santimetre. Burada çözeceğim bu soruyu daha iyi görmeniz için. Dikdörtgenin uzun kenarı seksen santimetre diyor. Diğer uzun kenar da seksen santimetre olur. Ee, kısa kenarı altmış santimetre. Kısa kenarı altmış santimetre ise diğer kısa kenarı da altmış santimetre. Şimdi bu dikdörtgenin çevresini bulabiliriz. seksen, altmış daha yüz kırk. Burası da yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk daha iki yüz seksen santimetre. Şimdi ve diyor ki kare ile dikdörtgenin çevre uzunlukları birbirine eşit. Dikdörtgenin çevre uzunluğu ile karenin çevresi eşit. Demek ki karenin çevresi de iki yüz seksen santimetreymiş. Bunun çevresi de iki yüz seksen santimetre. O zaman ne yapacağız? dört tane kenara bu iki yüz sekseni eşit şekilde paylaştıracağız. Çünkü karenin bütün kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Nasıl paylaştırıyoruz? iki yüz seksen bölü dört. dörde bölüyoruz. yirmi sekizde dört yedi kere, yedi kere dört yirmi sekiz. sıfır kalıyor. Bu sıfırı aşağı indiriyoruz. sıfırın içinde dört olmadığı için buraya bir sıfır yazıyoruz. Ve cevap yetmiş. Yani karenin her bir kenarı yetmiş santimetre çocuklar. Soruda bize ne soruyor? Karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? yetmiş santimetredir. Çevresinin uzunluğu otuz iki metre olan kare şeklindeki bahçenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bu soruyu şöyle yapalım.
Bu bir kare. Çevresinin uzunluğu otuz iki metre. Bir kare çiziyorum ve bu karenin çevresinin uzunluğu otuz iki metredir. Bir kenarının uzunluğu kaç desimetredir diye soruyor. Çocuklar desimetre olayına girmedim ama kısaca anlattım. Bu soruyu çözeceğim. Sizin çözememiş olmanız çok normal. otuz ikiyi ne yapacağız? dört eş parçaya böleceğiz. Çevre yani dördünün toplamı otuz iki ise her biri kaç? Bulmak için otuz ikiyi dörde bölmem gerekiyor. otuz ikide dört sekiz kere var. Demek ki bir kenarı sekiz metre değil mi? Çünkü otuz iki metre diyor. sekiz metre, sekiz metre, sekiz metre. Peki ben bu sekiz metreyi nasıl desimetreye çevireceğim? Burada desimetre olarak soruyor çocuklar. Üçüncü sınıf demiş ama biraz ağır sormuş, zor sormuş. Demek ki bu öğretmenimiz de böyle işlemiş dersim. Ee, şöyle yapacağız çocuklar. Size bir merdiven çizmiştim. Hemen size o merdiveni hatırlatacağım. Şöyle bir merdiven çizdim. Hatta bugün anlattım bu dersi. Uzunluk ölçmeyi bugün mü anlattım? Dün akşam anlattım. En üst basamağa ne diyoruz? Kilometre. Sonra hektometre. Sonra des-, dekametre. Dekametreye dam diyoruz. Desimetre ile karışmasın diye dam demişler. Sonra metre geliyor. Desimetre, santimetre ve en küçüğü de milimetre. Bu, bu merdiveni tanırsanız ve bilirseniz her türlü soruyu da yapabilirsiniz. Hepsinin arasında on kat var. Okunuşlarını da yazacağım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Şimdi bunu ne yapıyorduk? Büyüye doğru giderken bölme işlemi yapıyorduk. Her kat on ondu. on, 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 on. Yani her kat için bir sıfır demek. on ne demek? bir sıfır sil ya da bir sıfır yaz. ona bölerken bir sıfır siliyoruz. on ile çarparken bir sıfır yazıyoruz. Şimdi bu tabloyu iyice aklınıza kazıdığınız zaman hangi birimle ilgili soru gelirse gelsin yapabilirsiniz. Çok iyi anlamanız lazım. Şimdi burada desimetre ile metre arasında bir çevirme yapacağız.
on yani bir tane bir sıfır tek basamak olduğu için arada bir sıfır. İki basamak olsaydı metreyi santimetreye çevirirken iki sıfır yazıyoruz. Metreyi desimetreye çevirirken bir sıfır, metreyi milimetreye çevirirken üç sıfır. Bakın metreyi kilometreye çevirirken de bakıyoruz kaç basamak var arada? bir, iki, üç. Yine üç sıfır, üç sıfır sileriz. Kilometreyi metreye çevirirken üç sıfır yazarız. Yani çarpma işlemi yaparız. Şimdi burada metre ile desimetre arasında bir basamak olduğu için yani on katı. Ne demek oluyor? Şu demek oluyor. bir metre on desimetredir. Bahçenin bir kenarının uzunluğu kaç desimetredir diye soruyor. Biz bir kenarının uzunluğunu sekiz metre bulmuştuk. sekiz metre kaç desimetredir? Kaç desimetredir? Ee, ne yaparız? Aşağı doğru iniyoruz. Çarpacağız. Yani bir sıfır yazacağız. seksen desimetredir. Uzun kenarların kenarlardan birinin uzunluğu on üç santimetre olan bir dikdörtgenin çevresinin uzunluğu kırk dört santimetredir. Kısa kenarlarından birinin uzunluğu kaç santimetredir? Yine ne yapacaksınız? Soruyu çözerken yine şekil çizeceksiniz. Asla şekil çizmeye üşenmeyeceksiniz çocuklar. Bakın on üç santimetre diyor. Uzun kenarlardan birinin uzunluğu on üç santimetre. Diğerinin uzunluğu da on üç santimetre. Ve çevrenin uzunluğunu da söylemiş. Çevre kırk dört santimetre. Şimdi bu ikisi birbirine eşit. Ben bunun ikisini toplayacağım, değil mi? on üç artı on üç ne yapar? yirmi altı santimetre. kırk dörtten çıkardığımda ikisinin toplamını bulmuş olacağım. kırk dörtten yirmi altıyı çıkarıyorum. on dörtten altı çıkarsa sekiz, sıfır. Ne yapmış oldum? Burayla buranın toplamı sekiz santimetre. Şimdi bu ikisi de birbirine eşit olduğuna göre ne yapacağım? Bunu sekizi iki eş parçaya böleceğim. sekiz bölü iki. Ne yapar? dört yapar. Demek ki burası dört santimetre. Burası da dört santimetre. Bakalım doğru mu bulmuşuz? Şu çıkarma işlemini üçten iki çıkarsa bir kalır. Pardon. on sekiz santimetreyi ikiye bölüyoruz. on sekiz bölü iki dokuz eder. Burası dokuz santimetre. Burası da dokuz santimetre. Bakalım on üç, on üç daha yirmi altı, dokuz daha otuz beş, dokuz daha kırk dört. Doğru bulmuş olduk. Cevap dokuzmuş. Uzun kenarı kısa kenarın üç katı olan dikdörtgenin çevresi yüz altmış metredir. Uzun kenarı kısa kenarının üç katı olan dikdörtgenin çevresi yüz altmış metredir. Yine kağıda çözeceğim bu soruyu. Uzun kenarı kısa kenarının üç katı. Ne yapacağız? Bir dikdörtgen çizeceğiz. Kısa kenarına bir sembol koyacağız. Yani buraya bir A dersem A'nın üç katı kaç tane A eder? üç tane A. Yani buranın uzunluğu üç A boyutunda. Böyle simgeler de koyabilirsiniz çocuklar. Mesela burası neyse buraya bir harf verebilirsiniz. Bir şekil verebilirsiniz. Yıldız olur, kare olur, A olur, B olur, C olur, X olur, Y olur, Z olur, hiç fark etmez. Ben A koymayı tercih ettim. Buraya A dersem burası üç A olur. Şimdi niye üç A? üç tane A anlamında üç A. Bir tane A, bir A, iki tane A, iki A, üç tane A, üç, üç A. Dikdörtgenin çevresi yüz altmış metredir. Çevre yüz altmış metre. Bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç metredir? Şimdi bir tane A burada var. Bir tane onun karşısının uzunluğu da buna eşit olduğuna göre burası da A olur. Burası üç tane A kadarsa burası da üç tane A kadar olur. Değil mi? Kaç tane A oldu elimizde? üç burada var. üç de burada var. altı tane A. Bir tane de burada var. yedi tane A. Bir tane de burada var. sekiz tane A. sekiz tane A yüz altmış metreymiş. Şimdi sekiz tane A yüz altmış metre ise bir tane A kaç metre olur? Bir tane A kaç metre olur acaba? Yani sekiz taneyi yüz altmış. Her birine eşit olarak şimdi sekiz tane A olduğunu düşün. Ben bu yüz altmışı Ne yapacağım? Bu sekiz A'ya eşit şekilde paylaştıracağım. O zaman kenarların uzunluklarını kolayca bulmuş olacağım. O zaman onlara da uygun şekilde paylaştırmış olacağım. yüz altmışı sekiz A'ya eşit şekilde paylaştırmak ne demek? yüz altmışı sekiz eş parçaya bölmek demek. on altıda sekiz iki kere var. iki kere sekiz on altı. Çıkardık, sıfır kaldı. sıfırı indirdik aşağıya. sıfırda sekiz olmadığı için bir sıfır attık. Bir tane A yirmi demekmiş. Şimdi yeniden çizeceğim dikdörtgeni daha iyi anlamanız için. Buraya bir A demiştik. Karşılaştırıyoruz. Burası bir A ise buraya bir tane A kadar yazıyorum. Yani yirmi. yirmi metre miydi? Evet, parkın çevresi. yirmi metre. Şimdi burası kısa kenarın üç katıydı. yirmiyi üç ile çarpacağım. üç kere iki altı. Demek ki burası da altmış metre. E şimdi burası da yirmi metre, burası da altmış metre. Soruda bize ne soruyor? Bakalım. Bir dik, bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç metredir? Uzun kenarını kaç metre bulduk? altmış metre. Demek ki doğru cevap neymiş? altmışmış. Dikdörtgen şeklindeki oyun parkının uzun kenarları toplamı altmış metredir. Uzun kenarlarının toplamı altmış metre. Kısa kenarı uzun kenarının yarısı kadar olan parkın çevresi kaç metredir? Şimdi yine dikdörtgen şeklinde bir park var. Temiz bir kağıt alalım. Yine dikdörtgen şeklinde bir park var ve bu parkın uzun kenarlarının toplamı, uzun kenarlarının toplamı yani şurayla şuranın toplamı altmış metre. Şimdi ikisinin toplamı altmış metre. İki tane aynı şeyi bir araya getiriyorsunuz, altmış buluyorsunuz. Demek ki ben bunu tam ortadan ikiye bölmeliyim. İki eş parçaya bölüp her birine bir parça vermeliyim. İki eş parçaya bölüyorum. Niye? Çünkü ikisi de birbirine eşit. Ne yapacağım? altmışı ikiye böleceğim. altıda iki üç kere var. üç kere iki altı çıkardık, sıfır kaldı. sıfırı indirdik. sıfırda iki yok. Buraya bir sıfır attık. Demek ki her biri otuz metre. otuz metre, otuz metre daha kaç metre eder? altmış metre. Ve soruda bize şunu söylüyor. Diyor ki kısa kenarı uzun kenarının yarısı kadar. Uzun kenarı kaç? otuz metre. otuz metrenin yarısını nasıl buluruz? otuz metreyi ikiye bölerek. üçte iki bir kere var. bir kere iki iki. Çıkardık. bir kaldı. sıfırı indirdik. Burası on oldu. onda iki kaç kere var? beş kere var. iki, dört, altı, sekiz, on. beş kere var. beş kere iki on.
Başka indireceğim sayı kalmadı. Yarısı neymiş? on beş. Demek ki kısa kenarın uzunluğu da on beş metreymiş. Bize soruda ne soruyor? Bu parkın çevresi kaç metredir? Şimdi çevreyi bulabiliriz. Ne yapacağız? Bütün kenarlarının uzunluklarını toplayacağız. otuz, otuz, on beş, on beş. Toplayalım. Sıfırları saymıyorum. beş, beş daha on elde var. bir, üç, altı, yedi, sekiz. Bir de burada var. doksan metre. Bu parkın çevresi doksan metreymiş. Hemen şıklara bakalım. Soruda hata var çocuklar. Cevap kesinlikle doksan. Neden hata var? Dikdörtgen şeklindeki oyun parkının uzun kenarları toplamı altmış metre diyor. İki uzun kenarın toplamı altmış ise yarısı otuz eder. Uzun kenar otuz. Sonra da diyor ki kısa kenarı uzun kenarının yarısı kadar. Uzun kenarı otuz. Onun yarısı da on beş yazdık ve topladık. otuz, altmış, yetmiş beş, doksan. Soruda bir yanlışlık var yani. Cevap doksan. Eğer eminseniz kendinizden sorun yok demektir. Yandaki şekilde birbirine eşit olan karelerden her birinin çevresi on altı santimetredir. Büyük karenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi burada küçük kareyi inceleyeceğiz. Bunun çevresi on altı santimetre ise bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Ne yaparız? on altı bölü dört. Niye dörde bölüyorum? Çünkü karenin dört tane kenarı var ve hepsi birbirine eşit. on altı bölü dört dört eder. O zaman demek ki bir kenarın uzunluğu dörtmüş. Bunların hepsi birbirine eş. Öyleyse diğer karelerin de bir kenarının uzunluğu dörttür. İç kısımlarda kalan kenarlar bizi ilgilendiriyor mu? Hayır. Çünkü bize büyük karenin çevresini soruyor. Yani sadece dışta kalan yerleri soruyor. Burası sekiz. sekiz ve hepsi eşit. sekizin dört katı yani. Burası dört, dört daha sekiz. dört tane sekiz var burada. sekiz kere dört kaç eder? otuz iki eder. Matematik dersi etkinliğinde telden yapılmış bir küp için yetmiş iki santimetre telin hepsini kullandık. Küpün bir kenarının uzunluğu kaç santimetre olmuştur? Bakın bunda çok zekice düşünmelisiniz. Telden yapılmış bir küp. Yani Ayrıtları önemli. Küpün ayrıtları önemli çocuklar. Tel kıvrılmaya, kıvrılan ama öylece kalan bir şey. Böyle kaç tane? altı tane karesel bölgeden oluşuyor. Ama kaç tane ayrıtı var? Yani birleşme noktaları nasıl? Ayrıt sayısı önemli. Hepsi eşit. yetmiş iki santim kullanılmış. Ayrıtlarını sayalım. Hemen bir küp çizelim. Görünmeyen ayrıtları da göstereceğim size. Mesela şurada bir ayrıt var. Şurada ve şurada bir ayrıt var. Arkada kalıyor. O yüzden bunları noktalı gösterdim. Sayalım bakalım. dört tane üstte var. bir, iki, üç, dört. dört tane de altta var. sekiz. dört tane de şöyle derinlikte yanlarda var. on iki tane ayrıtı var küpün. Yani yetmiş iki, yetmiş iki santimetre tel kullanmış ya. Bunu on iki eş parçaya bölmemiz lazım. yetmiş ikiyi on iki eş parçaya bölmemiz lazım. Çünkü bütün ayrıtların uzunlukları da birbirine eşit. Hepsi kare olduğu için yetmiş ikiyi on ikiye bölelim. Nasıl böleceğiz? Biraz zor değil mi? İki basamaklı sayıyı bölmek. Şöyle böleriz. on iki, on iki yazarız. on iki, on iki daha yirmi dört eder. on iki daha otuz altı eder. Yazarak bulalım. Kaç tane on ikiyi yazarsak yetmiş iki edecek. on iki, on iki daha kaç eder? yirmi dört. on iki daha kaç eder? otuz. üç tane iki var. otuz altı. on iki daha kaç eder? on, yirmi, otuz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz. bir on iki daha yazdım. on, yirmi, otuz, kırk, elli. on, on da burada var. altmış. bir on iki daha yazdım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altmış, on iki daha yetmiş iki eder. Demek ki neymiş? Kaç tane on ikiymiş? altı tane. Yani yetmiş iki bölü on iki neymiş? altıymış. altı kere iki on iki. Elde var bir. altı kere bir altı. bir daha yedi. Doğru bulmuş muyuz? Evet. Cevap altı. Yani bir tane ayrıtının uzunluğu neymiş? altı santimetreymiş. Yandaki karenin çevresi elli altı santimetredir. Karenin yarısını oluşturan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Bu karenin çevresi elli altı santimetre ise ne yapacağız bir kenarının uzunluğunu bulmak için?
elli altıyı dört eş parçaya böleceğiz. bir kere dört çıkardık, bir kaldı. on altıda dört, dört kere dört kere dört on altı çıkardık, sıfır kaldı. Demek ki bu karenin bir kenarının uzunluğu on dört santimetre. Burası da on dört santimetre. Ama bu on dördü ne yapacağım? İki eş parçaya böleceğim. Çünkü ikisi birbirine eşit. on dördü iki eş parçaya bölüyorum. on dörtte iki yedi kere. Demek ki burası da yedi, burası da yedi. Şimdi küçük dikdörtgene gelsin sıra. on dört, yedi, burası da on dört olur, burası da yedi olur. Dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Ne yapacağız? Dikdörtgenin çevresini bulmak için on dört, on dört, yedi, yedi. Bütün kenarları yazıp topluyoruz. sekiz, on beş, yirmi iki, yirmi ikinin ikisi elde var iki, bir, iki, iki daha dört. kırk iki santimetre. <clears throat> Cevap A imiş. Yukarıdaki dikdörtgen dikdörtgenin içinde dört tane kare vardır. Bu karelerden birinin bir kenarının uzunluğu altı santimetredir. Buna göre dıştaki dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Yazalım. altı, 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 altı. Çevre kaçtır? bir. Buradan başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane altı var. on tane altı ne yapar? altmış yapar. <clears throat> Bir kenarı kırk altı santimetre olan kare biçiminde çerçeveler yapmak istiyoruz. beş yüz elli iki santimetre uzunluğundaki çıtadan kaç tane yapabiliriz? Bir ke- kenarı kırk altı santimetre olan kare biçiminde çerçeveler yapmak istiyoruz. beş yüz elli iki santimetre uzunluğundaki çıtadan kaç tane yapabiliriz? <clears throat> Şimdi çerçeve yapmak için, kare biçiminde çerçeve yapmak için bir çerçeve için kaç tane kırk altı santimetrelik çıta lazım? dört tane değil mi? kırk altı çarpı dört. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere dört on altı. iki daha on sekiz. Yani bir çerçeve için yüz seksen santimetre uzunluğunda bir çıta lazım. yüz seksen dört santimetre lazımsa beş yüz elli iki santimetre uzunluğundaki çıtadan kaç tane yapabiliriz? Kaç tane? beş yüz elli ikiden kaç tane çerçeve çıkar? Bunu hesaplamalıyız. Yine toplayarak yapın çocuklar. beş yüz elli ikiyi yüz seksen dörde bölemezsiniz. Topluyoruz o yüzden.
iki tane yüz seksen dördü topluyorum. sekiz, on altı elde var bir, iki, bir daha üç. üç yüz altmış sekiz etti. Buna bir tane daha yüz seksen dört ekleyeceğim. Ne, nereye kadar? beş yüz elli ikiyi bulana kadar. Amaç bu. on iki elde var bir, on dört, on beş elde var bir, dört, bir de eldeydi beş. beş yüz elli ikiyi buldum. Kaç tane yüz seksen dört ekledim? bir, iki, üç. üç tane yüz seksen dört ekledim. Demek ki bu çıtadan üç tane çerçeve çıkıyormuş. Kenarlarının uzunlukları eşit olan bir üçgenin çevresi yetmiş sekiz santimetredir. Bu üçgenin bir kenarı kaç santimetredir? Bir üçgen var ve bu üçgenin kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Çevresi de yetmiş sekiz santimetre. Çevre yetmiş sekiz santimetre. Ne yapacağız? Bu çevreyi eşit şekilde bütün kenarları dağıtacağız, paylaştıracağız. yetmiş sekiz bölü üç. iki kere var. yedide üç, iki kere, iki kere üç, altı. Çıkardık, bir kaldı. on sekizde üç, altı kere, altı kere üç, on sekiz çıkardık, sıfır kaldı. Doğru cevap neymiş? yirmi altı. Yani bu üçgenin her bir kenarı yirmi altı santimetreymiş. yirmi altı. Dikdörtgenler prizmasında kaç tane köşe vardır? Dikdörtgenler prizması çizelim. Her şeyi çizin diyorum ya size çocuklar. Çizemeseniz de gözünüzün önüne getirin. Şöyle bir dikdörtgenler prizması çizeceğim. Kocaman. Köşeleri bulacağım. Görünmeyen ayrıtları da göstereyim. Köşeleri de göstereyim ki kafalar karışmasın. Burada burada birleşti. Başka var mı? Yok. Şimdi sayalım. Dört köşe yukarıda var. Dört köşe de aşağıda var. Var mı başka? Yok. Toplam sekiz köşesi var, değil mi? Kaç tane köşe vardır? sekiz tane köşe vardır. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisi kare prizmadır? En kolay soruları en sona koymuşlar. Kare prizma hangisi? Bu bir dikdörtgenler prizma, bu kare prizma, bu da üçgen prizma. Doğru cevap B.